Taze taze sebze meyve her gün gider Ayşe teyze. Kaliteli hizmet deyince ne süpermarket Tansaş. Hesabını bilene, tazeden şaşmam diyene, hakkını isteyene, ne süpermarket Tansaş. Süpermarketim Tansaş.
%35'e varan indirim yapılır sütten. Yoğurt, peynir, tereyağı, ayranın suyu sütten. Tansaş'ta olay var bacım, indirime koş gel canım. Tansaş'ta canım, Tansaş'ta, indirimler Tansaş'ta.
Bu ürünün günü geçmiş efendim.
Ver bakayım. Zamanında yemezsen günü geçer tabii.
Bu ne biçim cevap efendim? Müdürü görmek istiyorum.
Al sana müdür. Müdür bu. Buna konuş.
Tansaş'ta böyle şeyler olmaz. Kazara günü geçmiş ürün bulursanız yenisini ücretsiz alırsınız.
Tansaş'ta tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek.
Oo Necmi hoş geldin ya. Tatile mi geldik hamallığa mı belli değil. Hanım orada bir şey bulamayız diye ne var ne yok aldırdı.
Burada Tansaş var ya.
Nerede?
Orada. Anne burada Tansaş varmış. Sadece burada değil ki. Antalya, Didim, Kuşadası.
Bu yaz siz nerede? Tansaş orada. Tazelik, bol çeşit, uygun fiyat orada.
Torba, Turgut Reis, Fethiye, Marmaris.
Ramazan boyunca bonus kartla tüm gıda alışverişleriniz 2 taksit. Sadece Tansaş'ta 3 taksit. Üstelik alt limit yok, ürün kısıtlaması yok. Ayrıca her alışverişte bonus kazanmaya da devam ediyorsunuz.
Tansaş'ı Tansaş yapan Türk insanına has sevgiyi korumasıdır. Size her gün hizmet etmek en büyük mutluluğumuz. Tansaş'a güveniyoruz.
Tansaş'tan aksesinizle 29 Haziran 26 Temmuz tarihleri arasında yapacağınız alışverişlere katlana katlana çift para. 40-70 YTL arası 10, 70-100 YTL arası 15, 100 YTL ve üzeri alışverişlerinize tam 20 kat çift para. Tansaşlara gelin, aksesinizle kazanın.
Paranızın karşılığı. Paranızın Tansaş'ta karşılığı. Tansaş, paranızın tam karşılığı.
Yetişen alıyor, Tansaş'tan karlı çıkıyor. Bu hafta sonu ve pazartesi Tansaş'a gelin, pirincinizi geçen seneki fiyattan alın. 6 yeni lira 90 kuruşa 2,5 kilogram Tansaş baldo pirinç Tansaş'ta. Tansaş, paranızın tam karşılığı.
Tansaş ikinci süpermarket açılışı Sossenheim, Frankfurt'ta süper indirimlerle. Marmara inci siyah zeytin 2.99, tam yağlı Marmara peyniri 4.49, Marmara sucuk 4.49, Dukay salça 99 sent. Hepsi burada. Tansaş. Einkaufen bei
Aksiyon. Fırsat. Heyecan. Şimdi kapış kapış günleri Tansaş'ta başladı. Spotçularda bile bulamayacağınız fiyatlar. 4 gün sürecek, 40 yıl konuşulacak indirimler. Tansaş'a gelin, kazanın. Bizim mahalle alışverişi Tansaş'ta yapıyor, indirimi esnafta kullanıyor. Tansaş'tan yapacağınız her 30 lira ve üzeri alışverişte anlaşmalı esnaflarda geçerli indirim çekleri hediye. Bizim mahallede Tansaş ve esnaf el ele.
Tansaş marketlerden İstanbul'a uçuran kampanya. 1400 gram Marmara Birlik Süper Zeytin 3.99. 1 kilo Şölen Mangal Sucuk 4.99. 1,5 litre Coca-Cola ürünleri 99 cent. 800 gram Gazi 55'lik beyaz peynir 4.49. Yeni 600 gram Gazi rulo kaşar 3.99. İşte fırsat. Tansaş marketlerden aldığınız Gazi ve Coca-Cola ürünleriyle muhteşem bir İstanbul tatili kazanabilirsiniz. Tansaş Marketler bol şanslar diler.
Tansaş süpermarketlerde büyük bayram indirimi. 800 gram 55'lik Gazi peynir 4.29, 3 kilo Gazi yoğurt 3.29, 400 gram Gazi kaşar 2.99, 900 gram Tansaş pilavlık bulgur 99 sent, 200 gram fulya tavuk dilim salam 99 sent. İşte fırsat. Tansaş süpermarketlerden alacağınız Gazi ürünleriyle 100 adet PlayStation 4'ten birini kazanabilirsiniz. Tansaş süpermarketler hayırlı bayramlar diler.
Alışverişte arkadaş, süpermarketim Tansaş.
Alışverişte arkadaş, süpermarketim Tansaş.